Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncelleme Custom Mode ile kendimize ait senpai'mizi ve rival'larımızla oynayacağız ve bunun mutlu sonunu beraber bitireceğiz. Ee, ben ilk önce şeyin senpai'yi böyle yaptım. Ama senpai ben sarı saçlı yapmıştım. Şeyin Yandere Dev'in bir boku yapamadığından dolayı gri, gri saçlı, bay beyaz saçlı olmuş. Ne grisi ya. Rival'ı da böyle yaptım bu arada. Böyle kendi yerlerini falan ayarlayabiliyorduk ama ben burada olmasını istedim. Hadi senpai sırasına not bırakalım. Bu arada mutlu sona erişmek için en iyi itibara sahip olmamız gerekiyor. Yani itibarımızın asla düşmemesi gerekiyor. Sonra hiç kan dökmememiz gerekiyor. Yani kimseyi öldürmeden senpai herkesin uzaklaştıracağız. Ee, başka ne vardı? Bir de senpai sırasına not ve şeyler bırakmamız gerekiyor. Hediyeler bırakmamız gerekiyor. Bunlar olmazsa Fangirl bizi e, haftalar için devam ederken öldürüyor. Öyle işte bunlara dikkat ederek oynayacağız. Bu arada ben bin dokuz yüz seksen modunu bitirmiştim. Ona da bayağı uğraşmıştım. Ee, burada birazcık o yüzden kesit kesit yapacağım. Bu haftaki düşmanımıza ne yapalım? Bence biriyle sevgili yapalım. Rival'ımız da bu bu arada. Bu da senpai'miz. Ben buna böyle yürüyüş eklemedim. <laughs> Niye böyle yürüyor bu? Ama sarı saçlı çok güzel olacaktı. Keşke yanları da bekleyebilsek.
Are you okay?
Bu arada ben bu kızın hoşlandığı her şeyi biliyorum. Çünkü kendim ayarladım. Aa! Git dedi. Bu çorap istiyor tabii ki. Keşke bunları da değiştirebilseydik. Çünkü yani gerek yok. E, senpai notumuzu gördüğünde ekrana böyle bir şey geliyor. E, ama bunu biz yüze tamamlayacağız. Böylece bize aşık olabilecek. Yüze tamamlamamız için de e, mesela siz yapacaksınız şey yapın. Şey, şey yükseltin. Dili yükseltin. Dilinizi yükseltin. Çok iyi olacak. Çünkü dilsiz olmuyor. <laughs> Ay dilsiz olmuyor ne ya? Şey, dilinizi yükseltiyorsunuz, daha güzel romantik şeyler yazmaya başlıyorsunuz böylece. Ve e, tamamlandığı hediyeler alabilirsiniz. Böylece günde bir tane yerine mesela bin, bir ve yüz, yüze tamamlıyoruz ya. Bir günde altı tane falan yapabiliyorsunuz. E, ben bugün ne yapacağım? Ben bugün e, o kızın hoşlan, o kızdan hoşlanan çocuğu bulacağım. İşte onun hoşlandığı şeyleri falan söyleyeceğim. Size de göstereceğim. Şimdi ilk önce gidip kızın şeyini okuyalım. E, günlüğünü okuyalım. Bu arada ben senpai'mızın oraya oturup kitap okumaktansa böyle dışarıda gidip sosyalleşmesini daha iyi buldum. Bence daha mantıklı bir karar. Böyle gezecek işte yine. Ya da ne yapar bilmiyorum. Evet, kızımızdan hoşlanan çocuk bu. Tanıyorum ben seni ya.
Kıza da şeyini verdim. İstediğini. Burada bu ne böyle bizi izliyor? Tamam, ben reputation'ımı bugün bir yükselteceğim. Evet arkadaşlar, ben bunları işte mucuk mucuk <laughs> yaptırmaya çalışıyorum. Ee, böyle oldu. Ee, şey almışız, ne puan almışız? üç puan almışız çünkü bugün ilk gündü ve hani onun istediği şeyler yok. Mesela ten rengini falan değiştirmesini istiyormuş. Tamam dedik. Ve bunun çocuğa söyleyeceğiz. Dış görünüşü. Mesela neler beğenmemiş bakalım.
Beğenmemiş. Saç rengini beğenmemiş. Bakalım. Takı takmasını istiyormuş. Bandana. Farklı bir saç modeli. Peki. Tamam, bunları seviyor.
İşte bugün biraz daha yükselteceğim şeyi. Yarın yine bunları buluşturacağım. O zaman devam ettirelim videoyu. Evet arkadaşlar, Cuma gününe geldim. Şimdi senpai sırasına bunları bırakacağım. Hediye ve romantik not. Bu arada ben dilimi de üçe yükselttim not yazma konusunda. Ee, tabii ki bunlar da aşık. Senpai'nin gelmesini bekleyeceğiz. Bir de bugün beş on beşte bunların e, birbirlerinin çıkma teklif etmelerini bekleyeceğiz. Yani kızın çıkma teklif etmesini daha doğrusu. Arkadaşlar senpai bayağı sevmeli ki bir anda on altıya geçti. Demek ki romantik yaz, not yazma yani dilimizi geliştirdiğimizde daha çok bayağı puan veriyor. Yeni skill'ler çıkarıyor. Nereye koyuyor? Koyuyor. Ay utanmış, kızarmış. Gördüm, kızarmış. Şimdi çocuğu bulacağım. Bu salan geleceği yok. Ne yapıyor bu ya? Hadi saat altı oldu. Koşuyor bak, nasıl at gibi koşuyor. Bizim sayemizde oğlum. Ne? Buraya geçmiyorum. Aa tamam. İyi başlıyor.
Müthiş. Müthiş. Makarnamı yiyerek izliyorum. O kadar iyi.
<clears throat> Birinci haftayı da <coughs> birinci haftayı da böyle bitirmiş olduk. Çok güzeller abi. Süperler. Bunlar var ya, e, on haftayı bitirdiğimizde o kadar güzel gözükecek ki. Hani bu şu oturaklar var ya, hepsi böyle dizide oturuyor. O kadar tatlı duruyorlar ki bir sürü on tane çift olmuş oluyor. Lan kasıyor. E, evet bakın, aşık oldukları için ekran çok aşırı pembe oldu. <laughs> Gözüm ağrıyor bakarken. E, ikinci haftaya geçiyoruz.
Selam. İkinci haftaya geçtik. Ama nasıl geçtik? Ben küçük çaplı bir sinir krizi geçirdim. Çünkü e, ben Yandere Simülatör bu, bu ikinci haftayı birinci güne bitiriyorum. Hani her şeyi yapıyorum bunlara. İşte buluşturuyorum falan. Ama olmuyor olmuyor. Senpai not falan bırakıyorum. Burada göstereceğim bunları sonra. Senpai bırakıyorum, sonra gidiyorum derse gidiyorum. Derse gidiyorum, girmiyor. Bir de kızın bentosunu almaya çalışıyorum. E'ye basıyorum, E'ye basıyorum, almıyor. Sonra dedim ben bari bu olmuyorsa bugün de güncelleme gelmiş. Bir baktım yani güncelleme varsa güncelleyeyim. E, Yandere de düzel-, düzeltmiştir bu problemi diye. Sonra tamam dedim, güncelleyeyim dedim. Sonra bir baktım bu, e, şey Yandere Simülatör'de yaptığım custom mod, yani şu ben kendim tasarlıyorum ya. Bunun hepsi gitmiş, yerine random şeyler gelmiş. Yani senpai falan o kadar çirkindi ki. Yani hep kendisi şey olmuş, kendisi tasarlanmış. Böyle öğrenciler falan hepsi değişikti, biz de değişiktik. Yani öyle bir yeniden başlamak zorunda kaldım. Bir saat boyunca falan birinci haftayı bitirmeye çalışıyorum. Bu arada da yeniden yaptığım için edebiyatımı fullledim. Böyle senpai notunu göstereceğim bugün. Ee, edebiyatımız beş tabii ki, çok iyi yazabiliyoruz. Bir de, e, hediye bırakıyoruz. O büyük, büyük bir puan verecek. E, on altıdaydı en son sanırım. Şimdi şu kızın gelmesini bekleyeceğim. Benim bu kızda da bug vardı. Bakın şurada oturuyordu. Böyle. Hep böyleydi. Ben bunu çağırmak için falan şuradan fısıldıyordum. Öyle geliyordu. Yine geliyor. Bu böyle. Birazcık itici yapmaya çalıştım. Ama kendimle aynı, <laughs> aynı şey yapmış, saç yapmışım. Böyle ben bunun ay şeyini yapmadım. Böyle şeyini falan yapacağım bunun. Hmm, taskını yapacağım. Sonra bundan hoşlanan çocuk bu. Bunda taskını yapacağım. Öyle. Hadi o zaman ben bunları cuma günü ya da belki bir şeyler, önemli bir şeyler olursa göstereceğim. Evet, Senpai bizim notumuza bakarken e, güzel bir gülümseme koymuş suratına. Öyle yazdı. yirmi yedi gelmiş bu arada ortalamada. Öyle. Abi ben öldürmekten şu görüntüyü daha çok seviyorum. Şunlara bakın ya, çok tatlılar. Bir de aşırı yakışıyorlar. Bir de bunlar da gidiyor. Hepsini, ikisini de aldım. Çocuğa da dedim şunları şunları söyle. Ee, yarın, yarın aşık edeceğiz. Bakın on iki puan gelmiş herhalde. Yarın aşık olacağız. Zaten iki gün aşık oldu. Ben birinci haftadaki düşmanı da iki günde aşık ettim. O belki soğur falan filan diye. Ee, Perşembe günü de onları <laughs> buluşturdum. Ama sizin yapmanıza gerek yok tabii ki. Şey, elli yedinci bugün Perşembe'ye geldim. elli yediye kadar da çıkartabildim. Böyle. E, bizi biz daha çok sık düşünmeye başlamıştım ya. Biz de zaten seni çok e, düşünüyoruz. Bu arada bu takıntılı olmaya gelince ne olacak çok merak ediyorum. Yani normal yüzden sonrasını veremeyeceğiz. Normal hiçbir şey olmayacak mı diye düşünüyorum. Ama hiçbir şey olmayacaksa çok kötü yani. Boşuna mı yapıyoruz bu kadar şeyi? Ben hep şey alıyorum. Gidip hediye alıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Yani öyle uğraşıyoruz onun için. Ya öyle olsa ben bunları salı gününden sonra şey yapıyorum. Sevgili yapıyorum salı gününden. Bitiyor yani salı günü işleri. Ben sırf senpai'ye hediye vermek için okula geliyorum. Yoksa bugünleri atlarım normalde. Salıdan sonrasını cuma gelirim okula. Mantıken öyle.
Koş koş koş, atılacak şimdi. Kız beş on beşte gidiyor ama erkek beş otuzda geliyor. Lan kız nerede? Lan neredeler? Neyi yanlış yaptım? E, atılacaktı. Yoksa ben dersten çıkmadım diye mi yapmadılar? Nerede lan bizim kız? Ben dersten geç çıktım diye. Geç geldiler. İnşallah çocuk gitmemiştir eve. Hayır. Ay benim ağrıdı. Hangisiydi ya? Buydu. Çabuk gel. Gitme eve. Çocuk eve gitmiş. <laughs> Ana, çocuk eve gitmiş. Ben fazla ders çalıştım diye beşte bırakmam gerekiyordu. Günü güncel, günü yeniden yapacağım. Of. Evet, üçüncü haftaya geldik. Üçüncü haftadaki rivalımı da böyle yapmışım. Bir dakika göstereceğim. Böyle yapmışım. Aşırı sade. Ama olsun. Güzel oldu bence. Bu hangi rival'dı? Şarkıcı mıydı? Neydi? Şuradan bakalım. Ha, kitap okuyan. Sürekli kitap okuyan utangaç kız bu. Bundan kolayım var. Bir tane rivalımız vardı. Gidip kedi kovalamamızı, kovalamamızı istiyordu. Ben onu asla yapamıyordum. İnşallah yapabilirim yani. Şimdi alacağım. Bakın. Hmm, burada tamam, anladım. Let's go. First date gerçekleşiyor efendim. Bu da iki hafta boyuncaki çiftlerimiz. Çok tatlılar. Bakın hepsi e, dört el sallıyor. <gasps> Oha lan. Oha, direkt aşık olmuş. Bugünden aşık olmuş. O yüzden ben artık bunları umursamıyorum. Sadece senpai not bırakıp ders işleyip gideceğim. Yani ben de bir şey yapmayacağım çekmediğim zamanlarda. Cuma günü devam ettireceğim. Çok şükür bitti. Yüzde yüz yaptım. Hayalimiz, bizimle tanışmanın hayalini kuruyormuş sürekli. Tamam ama yalnız ben böyle bir son beklemiyordum. Ne yapacağız? Bence bak ben o nottaki kızım. Bunun için mi uğraştım ben ya gerçekten? Neyse en azından sonucu görmüş olduk. Ben cum e, Cuma'ya kadar atlayacağım bu arada. Bugün zaten şey, çarşamba.
İşte bitti. Allah bereket versin. Süperdi. Hadi bu hafta bizi uğurladığınız için teşekkürler efendim. Dördüncü haftada şarkıcı kızımız geliyor.
Saat Çolof işlemi var. Bakın oha ne kadar çok kalpler çıkıyor. Bunlar çok aşık olmuşlar birbirlerine. Şu kalplere bakın. Bu çocuk eski haline dönünce daha yakışıklı olacak bu arada. Evet, böyleydi bu haftada bitti. Dördüncü haftada rival'ımızı göstereceğim. Arkadaşlar ben bu haftadaki düşmanımızı Osana yapmışım. Osana ve bin dokuz yüz Osana bin dokuz yüz seksen Osana. Bakalım Osana'mızdan hoşlanan kim? Rival'larımız da bu, bu sınıfta mübarek. Hello. Ne istiyorsun? Hayır ya, kedi almamızı istiyor. Oğlum ben kedi alamıyorum alamıyorum. Bak bir şey de yaptırabiliyoruz çünkü. Kitap okuduk. <laughs> Ha bak bu hoşlanıyor. Sen ne istiyorsun? Gül istiyor, kıza verecekmiş. Gel pis pis gel. Gel gel pis pis. Nasıl alacağım ben bunu? Gel pis pis. Aa beni görüyorlar. Gel. Sen değil misin o kedi? Okul müdürünün arkasındaki heykeldeymiş. Edindiğim bilgilere göre. Şimdi yarım saat onu kovalayacağız. Ya ben bu salak kediyi öğleden sonra yakalayacağım. Yok yani bulamıyorum.
Evet arkadaşlar çok şükür kediyi aldım. Bu arada çok tatlı oldu. Karakterin belki profil fotoğrafı yaparım. Şöyle. Tamam şimdi bunu kıza götürelim. Nerede?
Hı, şurada yemek yiyor. Biz bunu boğmaya çalışmıştık. Ben bunu boğmaya çalışmıştım. bin dokuz yüz seksen videosunu izleyenler bilir. Al, al kediyi. Ne yapacağım oğlum ben kediyi? Al. Alsan oğlum. Hı. Mutlu musun? Dördüncü hafta da bitti. Çok şükür. Allah'a şükür. Yoruldum.
Evet Osana bin dokuz yüz seksen Osana yeni sevgilisiyle buluşuyor. Bu da bitti. Çok şükür Allah şükür Allah bereket versin. Tamam hadi.
Bitti bitti bitti.
Of ya, burada çok kızıyor. Evet böyle. Oh oh. Tamam hadi beşinci rival'a geleceğim. Göstermek için. Ben de hatırlamıyorum tip neydi. Eve gidiyorum. Evet beşinci haftaya geldik. Son hafta. Yani bu video için son hafta. Rival'ımız bu. Ee, galiba havuzda şey yapan e, şeydi bu. Ya da zengin olan galiba. Bence zengin olan. Yani havuzda şey yapan, mankenlik yapan daha sonradan geliyor diye hatırlıyorum. Çantasını koydu gidiyor. Ne diyor bir dakika? beş yüz dolar getirmeden benimle konuşma dedi. beş yüz dolara senin var ya. Para isteyeceğini bilseydim hafta sonu çalışırdım. Gerçekten. Salak gerizekalı. Sinir oldum. Eskiden böyleydi bunun taskı. Bu salaktan kim hoşlanıyor? Bir görmek isterim. Bir de arkadaşlar kendi kendine relaxlıyor gerizekalı. Evet bu bu. Bu da çiçek isteyecek. Üf. O kız için değmez he. Değmez. Gerek yok. Kızın gidip şeyine bakacağım. Ne olduğunu. Ben beş yüz dolar biriktireceğim arkadaşlar. bin beş yüz dolar biriktirmeme bir iki gün falan var. Ancak perşembe günü ben bunları yapabileceğim demek ki. Evet arkadaşlar parayı aldım. Bu arada nasıl aldım? Günü şey haftayı sıfırladım. Hani pazartesi, pazar günü iki kez çalışabiliyoruz ya, onu yaptım. Arap geldim. Hadi bakalım bize ne isteyecek. Aa, bin lira, bin dolar istiyor. Yapamam ki. Yapamam ki oğlum. Yetişmez. Hmm. Tam bugün ders yapacağım. Uyuyacağım, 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 kalkacağım, uyuyacağım, kalkacağım. Der, şey yapacağım, para. İşe gideceğim. Al Allah'ın cezası al. Geri zekalı. Senin sanki paran yok mu? Hani çok zengindin lan. Gel sosyalleş.
Bakayım ne yemek istiyormuş. Lan dur. Hı. Cooking gelmek istiyormuş. Sosyalleşmeyi seviyormuş.
Aa gelmiş bizimki. Gel neler konuşacağını söyleyeceğim. Aa bakın bakalım. üç, dört. Bakın el, el sallayacaklar şimdi.
Salsanıza. Bunlar değiller. Bakın bunlar ne? Oh, aşık olmuş. Aşık olmuş. Tam o zaman. Bir şey görüşürüz. Neydi cuma? Biliyordum lan. Bir gün sen de aşık olacaksın. Biliyordum. Hadi çabuk gel çabuk hadi. Tamam arkasını hadi başlayalım.
Kardeş olan yer bu sene. Gerçekten. Tamam hani Allah. <laughs> Yani sonu hayırlı olsun, ne diyeyim. Ben inanmıyorum. Çok uzun gideceğine.
Ayrılırlar büyük biz bitirene kadar. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani Sunta bin dokuz yüz seksen modunu kendi çapımızda bitirdik. Kendi karakterlerimizi. İyi böyleydi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.